Ben jelibonları diziyorum. Sakın jelibonlarımı çekip alma.
Tamam Nazgül, almam.
Tamam. Bir, iki. Gel bakalım Red. Sizi birazdan yiyeceğim. Sonra biraz uyuyacağım. Sonra sizi yiyeceğim. Beni bekleyin. Biraz uyuyup sizi yiyeceğim. Ay benim çok uykum geldi. Anne sakın jelibonlarımı gene yeme.
Tamam Nazgül.
Ha? Jelibonlarım nerede anne?
Bilmiyorum Nazgül, ben görmedim.
O sarı ne?
Sarı benim elim. Bilmiyorum nerede olduklarını.
Tamam. Onları arayayım biraz. Terliklerimi hemen giyeyim. Ve mutfaklara hemen bakayım.
Ha ha ha, onun jelibonlarını ben aldım. Şşş, sakın susun. Jelibonlarını ondan sakladım. <laughs> Nazgül'ün jelibonları bende. Aman Allah'ım, geliyor galiba. Ne oldu Nazgül?
Hiç bulamadım anne.
E nerede bu kızın jelibonları?
Yoksa sen mi aldın?
Hayır, ben almadım.
Şaka yapıyorsun.
Hayır. Ben almadım.
Yoksa yedin mi?
Yemedim. Oh.
Gördüm.
Aa, buldu Nazgül.